Arkadaşlar bugün Near Death Captured, yani ölümden son saniye kurtulan insanları izleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Her şey çok güzeldi. Güneşli bir gündü. Kuşlar uçuyordu. Sonra birden balina yedi. Wow, düşüyoruz. <laughs> Ay çok kötü ya. Ay. Abi çok kötü yalnız. Videolar hiç acımıyor. Hani ben böyle şey zannediyordum. Biraz daha böyle işte bir yerden düşecekmiş gibi olur. Hani bildiğimiz videolar vardı ya, baya kötü yani. Yine boş yaptım. Evet, ikinci videomuza geçiyoruz. Ay çok kötü. Çarpmış abi bu. Ayağı orada kopacak gibi olmuş. Çok kötü lan. Gerildim şu an. Kilo almışım değil mi ben ya? O ne? Ana! Galiba o yavru köpek balığıydı. Paleti de çıktı. Allah'ım çok korkunç. Ay çok kötü. Lan kesin sarı dolar yedik. Bir şey söyleyeyim mi? Adamın suratına nasıl çarptığını gördünüz mü? Bir dakika, ben orayı bir daha izlemek istiyorum. Abi ben bunu beklemiyordum. Çok kötü lan. Oo, çok kötü. Geçmiş olsun. Ben bunu görmüştüm sanki. Arkadan biri gelip atıyormuş. Bak benim arkadaşlarım öyle.
Bunun oyunu vardı, hatırlar mısınız? Aa! Adamı gördünüz mü? Adam asılı kalıyor. Orada Allah çok kötü lan, film gibi. Bak bunun da ayağı gitti mesela. Oha! Verilmiş sadakası varmış diyeceğim de Müslüman mı bilmiyorum. Gerçi ölümden son anda kurtulan insanlar. Near death captured by GoPro and camera PT80 Failed Force. Abi bu daha güzel geldi. Teyze! <laughs> Ya abi bak gene ayağı büküldü orada, bir şeyler oldu, Allah kahretmesin. Rocketman. Uzun YMV. Ne olacak şimdi? Aa!
Oh my god.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim, gülüyorum ama harbiden korktum ya. <laughs> Beklemiyordum. Oha. <laughs> Abi çok komik, çok değişikti ya. Allah Allah.
Hey! Hey! Hey!
Ya abi o saniyeden sonra ne yapabilir ki? Hey diyorsun. Ne yapabilir yani? Araba değil bu. Bir şey değil, gözünü seveyim. Geçti anneciğim. Geçti. Arkadaşlar ben bu videoya devam edemeyeceğim galiba. Ya yüzde bak artık ilk videoda hadi dedim neyse, ikincide tamam olur. Üçüncüde galiba sarı dolar yediyor. Bu videoda yedik abi. Şu saniyeyle sarı dolar geldi yani, anlatabiliyor muyum? Ne yapsam, devam mı? Bir yandan da üşendim aslında ama galiba devam edemeyeceğim ya. 25 like gelirse bu videolara devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah.